Çok kıymetli Çamlıdere Belediye Başkanı Sayın Adem Ceylan Başkanımız, siyasi partilerimizin il ve ilçe yönetimleri, sivil toplum kuruluşlarımızın değerli başkan ve yöneticileri, meclis üyelerimiz, muhtarlarımız, basınımızın güzide temsilcileri, uzaktan ve yakından programımıza katılarak bizleri onurlandıran kıymetli hanımefendiler ve beyefendiler ve kıymetli hemşehrilerimiz, aylık olarak düzenlediğimiz Ankara'da Birlik Sohbetlerine hoş geldiniz, şeref verdiniz. Kıymetli Hazirun, Ankara'da Birlik Sohbetlerinde Ankaralı hemşeriler arasında birlik ve beraberliği artırmayı, kültürümüzü yaşatmayı, söyleşilerimizle davet ettiğimiz konuklarımızla şehrimizi ve ilçelerimizi konuşarak güncel meseleleri değerlendirmeyi hedefliyoruz. Bugüne kadar düzenlemiş olduğumuz söyleşilerimizde Ankara'nın tarihi ve kültürü, uyuşturucu ile mücadelede farkındalık, ağız ve diş sağlığı, Türk dili, Türk işaret dili, bir kent gazetecisinin gözüyle Ankara gibi pek çok konuyu ele aldık. Siyasetçi, milletvekili, belediye başkanı ve bürokratlarımızı söyleşilerimize davet ederek Ankaralı hemşehrilerimizle buluşmalarını sağladık. Bundan önce de Ankara'da Birlik Sohbetlerinde Altındağ, Çubuk ve Sincan belediye başkanlarımızla söyleşiler düzenleyerek ilçelerimiz hakkında yapılan yatırımlar ve icraatlar hakkında bilgiler aldık. Bugün de bir başka belediye başkanımızı ağırlamanın onurunu yaşıyoruz. Bugünkü konuğumuz Ankara'ya uzun yıllar hizmet etmiş, bürokraside ve siyasette rüştünü herkese ispat etmiş, Ankaralı ve Çamlıdereli hemşehrileri tarafından çok sevilen, gönül insanı, gurur kaynağımız, kıymetli hemşerimiz Çamlıdere Belediye Başkanı Sayın Adem Ceylan Başkanımızdır. Başkanımızla birazdan söyleşimize başlayacağız. Kıymetli misafirlerimiz, sözlerimin sonunda Ankara'da Birlik Sohbetlerimize bu soğuk kış gününde uzaktan ve yakından katılım sağlayan siz değerli misafirlerimize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir başka programda yine sizlerle beraber olmanın umudunu taşıyacağımı belirtmek istiyorum. İyi ki geldiniz, sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.